Muhterem. Selamun aleyküm muhterem. Müsaade var mıdır?
Git buradan Ciritçi Abdullah. Ben kimseyle görüşemiyorum.
Neden? Kapına gelen misafir geri çevrilir mi hiç?
Yüzüm yok Ciritçi Abdullah. Güneşin bulutların arkasına saklandığı gibi ben de saklanıyorum. Hem belki de güneş bana kızı da göstermiyor yüzünü.
Kimden saklanıyor muhterem? Benden mi, kendinden mi? Yoksa günahlarınla yüzleşmekten mi?
Sen, sen bir şey mi bilirsin Ciritçi Abdullah?
Benim bildiğim kendime kadardır muhterem. Asıl sen ne biliyorsun onu deyiver. Sal içindeki serencamı, sal da sular gibi akıver.
Ben onları görmedim Ciritçi Abdullah. Vallahi görmedim. Görsem hiç basıp geçer miydim üstlerine? Yarın bir gün onlar benden hesap soracak. Ne diyeceğim ben Ciritçi Abdullah? İbrahim'in ateşine su taşıyan karıncayı bir kalburuk güneş uğruna ezip geçtim mi diyeceğim.
Karınca yuvasına mı bastın sen?
Bittim ben Ciritçi Abdullah. Artık ne bu dünyada ne öte dünyada ışık yok bana. Bak güneş de gitti. Göstermiyor artık yüzünü.
Pişmanlık ateşine hangi günah dayanır muhterem? Bilerek yakmadıysan canlarını, gözden akan yaşa hangi ateş dayanır?
Her günah herkese eşit değil Ciritçi Abdullah. Her sevap herkese aynı değil. Kimi bir köpeğe su verir de gider cennete. Kimi ömrünü geçirse de secdede geçemez. Kalır o kapının eşiğinde.
Benim günahım bende büyük Ciritçi Abdullah. Benim günahım bende büyük.
Hangi günah Yaradan'ın merhametinden daha büyük muhterem? Hangi hata, hangi kusur onun rahmetinden daha büyük? Sen de paklanacaksın elbet. İçindeki bu pişmanlık değirmeni öğütecek hepsini.
Karınca, yarın hakkın divanına varınca, divaneden hesap soracak karınca. Divaneden hesap soracak karınca. Divaneden hesap soracak karınca. Divaneden hesap soracak. Divaneden hesap soracak. Divaneden hesap soracak karınca.